بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Fasih Arapça Dersleri kanalımızda avamil dersleri devam ediyor. Geçen dersimizde mamule giriş yapmıştık. İki tane başlığından bahsetmiştik. Bil asale ve bit tabaiye. Asıl olan ve ona tabi olan demiştik. Mamulü bil asaleden giriş yaptık. Onun da dört tane başlığını söylemiştik. Merfu, mensup, mecrur, meczum. Mamulü merfudan giriş yapmıştık. Kendisine ait dokuz tane başlık olduğunu söylemiştik. İki tanesini anlatmıştık. Birisi fail, diğeri de naibi fail. İnşallah bu dersimizde de geriye kalan yedi tane başlığı işleyeceğiz. Üçüncü ve dördüncü başlık müpteda ve haber. Bunlar da aynı mamulü merfu. Zaten dikkat ederseniz biz bu konuları işlemiştik. Yani amil konusunda işlemiştik. O zamanlar amil açısından bakıyorduk. Şimdi de mamul açısından bakıyoruz. Ama aynı konuları işliyoruz aslına bakarsanız. Sadece amil içeriğinde işlemiştik. Şimdi de mamulün içeriğinde işliyoruz. Hani bu nasıl mamul oluyor? Mamul olunca nasıl oluyor? Bunu işliyoruz şu an. Müpteda ve haber isim cümlesinin konularıydı. Hatırlayalım, müpteda isim olmak zorundadır. Başta gelir. Haber ise müptedadan bize haber verir. Yani müptedayı bize açıklar. Manevi amildi. Hatırlayalım. Manevi amil neydi? Burada gözükmüyor. Yani bu müpteda ve haberin merfu olmasının sebebi bunun başında bir tane manevi amil olmasının sebebiydi. O derslerden hatırlayalım. Bunları kaçırmayalım. O zaman o manevi amili işlemiştik. Şimdi de bunun mamullüğünü işliyoruz. Aslında aynı konu. Müpteda ve haber merfudur. Bunlar aynı zamanda da mamuldür. Yani etkilenendir. Neden etkileniyor? Manevi amilden. Muhammedun, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatamul enbiyai, peygamberlerin sonuncusudur. Harekelerine bakalım, damme. Yani merfu durumdalar. O zaman mamul olduklarına göre de mamulül merfudur. Önceki derslerimizde amille, amil şeklinde görmüştük. Şimdi de mamul şeklinde görüyoruz. Müpteda ve haber mamulü merfunun üçüncü ve dördüncü başlığı. Beşinci başlık kâne ve kardeşlerinin ismi. Hatırlayalım, bunlar da ne yapardı? İsmini ref, haberini nasb edenlerdendi. Nakıs fiillerdendi. Nakıs fiillerin faili ve mef'ulü olmazdı. Ne olurdu? İsmi ve haberi olurdu. Kâne burada amil. Kâne'nin ismi merfu durumunda. Yani aynı zamanda da mamul. Merfu olduğuna göre de o zaman ne? Mamulül merfu. İşte kâne ve kardeşlerinin ismi mamulü merfulardan. Kânallahu alimen hakimen. Allahu Teala bilendir ve hakimdir. Manası böyle. Bizi ilgilendiren kısmı işte kâne'nin ismi.
Ne olmuş? Merfu durumunda hem de mamul durumunda. O zaman mamulül merfu. Altıncı başlık inne babının haberi. İnne de hatırlayalım amillerdendi, semai amillerdendi. Ne yapardı? İsmini nasb, haberini ref ederdi. Yani kâne'nin tam tersi. O zaman bizi burada ilgilendiren kısım ne? İnnenin haberi. İnne burada amil, ismi ve haberi mamul. İnnel ba'se yeniden yaratılış muhakkak ki hakkun, haktır. Yani gerçektir. Ne yapmış? İsmini nasb yapmış, haberini ref yapmış. Yani merfu olmuş. İşte inne babının haberi de, yani innenin haberi de mamulül merfudur. Cinsini nefyeden la'nın haberi. Aynı bunun da ismi ve haberi vardı. La burada amil. La burada amil. La amele murain. Riyakarın ameli makbulun. Kabul olmaz. Kabul olmaz ibaresi ne yapıyor? Buradaki la anlamı veriyor. Yani olumsuzluk manası veriyor. Başında la olmasa amele murain, riyakarın ameli makbulun, kabul olur. La olunca kabul olmaz. Şimdi ismine bakalım, nasb durumunda değil mi? Haberine bakalım, ref durumunda. Yani merfu olmuş. İşte cinsini nefyeden la'nın haberi ref durumunda olur, merfudur. Mamul olduğuna göre o zaman nedir? Mamulü merfudur. Bu da yedinci başlığımızdı. Buraları böyle hızlı geçiyoruz ki zaten işlediğimiz konular. Nerede işlemiştik? Amil konusunda bunları işlemiştik. Şimdi bir de mamul konusundan, yani mamulün bakış açısından bakıyoruz. Oradan inceliyoruz. Aslında bildiğimiz konular. Başka ne var? Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi. İşte o zaman bunlar da merfuymuş. Örneğimize bakalım. Ma ettekebburu, kibir, layıkan lil alimi. Kibir alime yakışmaz. Layıkan, layık, lil alimi. Alime yakışmaz. İşte bu olumsuz la'sı, yani leyse gibi amel eder. Leyse neydi? Değildir manasıydı. İşte bu ma da leyse'ye benzeyen ma. Ma'nın ismi var, haberi var. Aynı inne gibi. İsmini ne yaparmış? Ref yaparmış, haberini ise nasb yaparmış. Bizi ilgilendiren kısmı ismi. Neden? Çünkü merfu durumunda. Ma burada amil. Ettekebburu burada mamul. Harekesine bakalım. Merfu. O zaman bu da nedir? Mamulül merfudur. Bir de la'ya bakalım örnek olarak. La hasadun halalen. Haset helal değildir. Yani haset caiz değildir diye diyebiliriz. Bu değildir manasını burada la veriyor. Aynı leyse'nin manası gibi. Leyse değil demek. Olumsuzluk. İşte bu la da aynı buna benzediğinden dolayı leyse'ye benzeyen la deniyor buna. Bu da ne yapıyor? İsmini ref, haberini nasb yapıyor.
Bu la burada amil. Hasadun burada la'nın ismi. Ne yapmış? Merfu olmuş. Aynı zamanda da mamul. Amil la, hasadun burada mamul. O zaman ne? Mamulü merfu. Halalen de haber. Sekizinciydi. Dokuzuncu başlığımız ve son başlığımız, yani mamulü merfunun son başlığı fiili muzari. Muzari fiil ama hangi muzari fiil? Nasb ve cezim edatlarından soyulmuş. Yani başına nasb ve cezim edici edatlardan herhangi bir tanesi gelmemiş olan. Normal bildiğimiz muzari fiil. Yensuru, yezhabu, yaktubu. Bu fiil muzariden bahsediyoruz. Şimdi bu nasıl mamul olmuş? Hatırlayalım, neydi? Manevi amillerden. En son amil konusunu en son işlediğimiz konulardan bir tanesiydi. Mani bunun başında bir tane manevi amil var. O zaman ne oluyor? Bu da mamul. Bu hem amil hem mamul. Amilliği nereden geliyor? Faili ne yapmış? Ref yapmış. Bunları konuşmuştuk. Bir şey hem mamul de olabilir hem de amil de olabilir. Muzari fiil buna örnek. Amilliği nereden geliyor? Faili ne yapmış? Merfu yapmış. Bu failin merfu olmasının sebebi bu yuhibbudan kaynaklanıyor. Mamullüğü nereden geliyor? Manevi amilden. Bunun başında bir tane manevi amil var. Ondan dolayı da merfu olmuş. Aynı zamanda ne dedik buna? Fiil cümlesi. Yuhibbullahu. Allahu Teala sever. Et-tevadu'a. Tevazuyu sever. Fi, fiil, fail, meful. İşte bu yuhibbunun damme olması, yani merfu olmasının sebebi mamullüğünden geliyor. Manevi amilden dolayı mamul olmuş. Harekesine bakalım, damme yani merfu. O zaman bu da nedir? Mamulü merfudur. Bu da son başlıktı. Buradaki fazla detaylara girmiyoruz. Neden? Amilde gördük çünkü. İşte mamulü merfular dokuz başlık şeklinde bu kadar. Yedisini bu dersimizde işledik. İki tanesini de geçen dersimizde işlemiştik. Tekrar edecek olursak ana başlığımız mamul. Başlığımızı unutmayalım. Ana başlığımız mamul. O da ikiye ayrılırdı. Şu an biz bil asaledeyiz. Bil asalede de dört tane başlık vardı. Bu dersimizde merfu şıkkını bitirmiş olduk. Bunun içinde de dokuz tane vardı. Bir sonraki dersimizde mensuptan, mamulü mensuptan devam edeceğiz. Dokuz tanenin iki tanesini işlemiştik. Hangisiydi? Fail ve naibi fail. Üçüncü ve dördüncü başlığımız ne? Müpteda ve haber. Harekeleri damme olduğundan ve aynı zamanda bunlar mamul olduğundan o zaman mamulü merfu. Bunlar nasıl mamul oluyordu? Başında manevi bir amil var dedik. Beşinci başlığımız kâne ve kardeşlerinin ismi. Kâne ve ahavat diyebiliriz. Aynı zamanda ne dedik? Bunlar nakıs fiil diye konuşmuştuk. Kâne burada amil, Allahu burada ismi. Kâne'nin ismi. Ref durumunda o zaman mamul, yani o zaman mamulü merfu. İnne babının haberi altıncı başlık. İnne ve kardeşleri demiştik. Hatırlayalım semai amillerden. İnnenin haberi ne olurdu? Ref olurdu. Merfu durumunda.
İnnenin haberi burada mamul. O zaman mamulü merfu dedik. Yedinci başlığımız ne? Cinsini nefyeden la'nın haberi. La amele mura'in dedik. La burada amil, amele mura'in ismi. Bizi ilgilendiren kısmı haberi. Neden? Çünkü merfu durumunda. O zaman mamulü merfu. Makbulun burada mamulü merfu. Sekizinci başlığımız neydi? Leyse'ye benzeyen ma ve la'nın ismi. Bunların isimleri de merfu olurdu. Ma burada amil. Ettekebburu burada ma'nın ismi. Bakalım harekesi damme. Mamul olduğundan dolayı da mamulü merfu. Aynı şık altında la dedik. La hasadun halalen. La burada amil, hasad da ismi. Harekesine bakalım damme. O zaman mamulü merfu. Son başlığımız neydi? Mamulü merfulardan fiili muzari. Bildiğimiz muzari fiil. Yektubu, yensur gibi. Başına nas ve cezim edatlarından herhangi bir tanesi gelmemiş olan. Yuhibbu. Burada mamul. Hem amil hem mamul dedik. Mamullüğü nereden geliyor? Başında bir tane ne var? Manevi amil var. Manevi amilden dolayı mamul olmuş. Ama nasıl mamul olmuş? Merfu olmuş. O zaman bu ne? Mamulü merfu. Bugünkü dersimiz bu kadar. Ana başlığı unutmayalım. Mamulü merfuyu işlemiş olduk. İnşallah bir dahaki dersimizde mamulü mensubu işleyeceğiz. Derslerimiz devam edecek. İnşallah faydalı oluyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.